Arkadaşlar yaklaş yaklaş yaklaş. Kulağınıza çok gizli bir bilgi vereceğim şimdi. Evet, dinliyor musunuz beni? Şu anda dinleyin. Evet arkadaşlar, zengin olmanın yolunu buldum. <laughs> Bakın şimdi zengin olmanın yolunu söylüyorum size. Şu anda 555 dolarımız var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane bedava para taşıyıcısı var. Bunu aldık. Sonra bir tane para makinesi var bedava. Bunu aldık. Sonra buradan paramızı topladık. Sonra gelip şunları böyle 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 yaptık. Bir tane daha bundan yaptık ve şu an yapacak başka bir şey kalmadı. Bakın bakın, gördünüz mü? Size demiştim. <laughs> Burada para yağıyor abi. Çok güzel ya. 66 dolar çok güzel. 27 49 güzel, 66. Oo süper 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 arkadaşlar, ben bunlarla gidip kendime araba alacağım. Umarım güzel olur. Şimdi şuradan bu upgrade'ler galiba, bunları upgrade ediyoruz arkadaşlar. Droplarımızı upgrade ediyoruz. Para makinesini yükselttik. Evet, şu an buradaki bütün, oh bir dakika. Aha da bir tane çarkı felek. Umarım şöyle 15 milyon dolar falan gelir. Çünkü Lamborghini almam lazım. Lamborghini almam için bana 15 milyon dolar. Oğlum dursana hadi, yeter ya. Ve orta nakit geldi. 1600 dolar geldi yani. Ya ne vardı yüksek nakit gelse? Bu ne lan? Ücretsiz nakit artışı diyor. Evet, ben bunu istiyorum. Diyor ki gruba katılın ve parmağınızı yukarı kaydırın diyor. Evet, ben bunu yaptım kardeşim. Oldu mu şimdi? İşe yaradı mı? Aha, talep edildi diyor arkadaşlar. Tamam, galiba %10 daha fazla beleş. Güzel, beleş beleştir. Her zaman beleş, her zaman beleştir. Şimdi droplarımızda yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Küçük oyun mu? Oo, bir dakika, bu ne? Minik oyun, nakit çalıştır. Bir dakika, bu neymiş ya? Allah. <gasps> Arkadaşlar biz burada para mı topluyoruz? Oğlum bu nasıl tycoon oyunu arkadaşlar? Tycoon oyunun içine oyun yapmışlar ve buradan bedava para mı gelecek sürekli? Bir şey diyeceğim. Şu anda arkadaşlar topladığım parayı yukarıda görüyorsunuz. Bu ekleniyorsa eğer Tycoon'a mesela 2000 dolar şu anda eğer Tycoon'a ekleniyor. Vallahi eklendi. Yemin ederim eklendi, çok güzel. Yerdeki beleş paraları da alalım. Oğlum bu oyun çok güzelmiş arkadaşlar ya. Oyun kesinlikle zengin olma oyunu. Eğer zengin olmak isteyen varsa hemen kanalıma abone olsun. Bu videoyu beğensin ve çabuk gelsin buraya ve zengin olsun. Para makinesi 2. Para makineleri devam ediyor arkadaşlar. Çünkü bize çok fazla para lazım. Bildiğiniz gibi zengin olmak istiyorsak kesinlikle çok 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 fazla para lazım. Yani yaklaşık bir 15 milyon dolarımız falan olursa eğer kesinlikle zengin olmuş kabul edebiliriz kendimizi. Ben onu gidip 1 milyonuyla Lamborghini alırım. Geri kalan 1 milyonuyla bir tane Ferrari alırım. 1 milyonuyla bir tane BMW alırım. Geri kalan 1 milyonuyla bir tane Mercedes alırım. Genel olarak 15 milyonda 15 tane araba alırım. <laughs> Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Mega para yükselticisi 3. Bunu da aldık arkadaşlar, güzel. Burada sürekli şu kutulardan düşüyor yere. Bu kutulardan da içinden bedava para çıkıyor arkadaşlar. Yani gayet güzel. Bu arada bu tekerleği bir daha döndürebiliyoruz mu? Galiba döndüremiyoruz. Döndürmek için Robux lazımmış. Tamam, buna gerek yok. Ve burada da arkadaşlar şu oyunda 2 dakika. Tamam, 2 dakika süre sonra bunu şey yapabileceğiz. Bu oyunu tekrar oynayacağız ve bu sayede daha fazla para kazanacağız. Evet, bu arada bu neymiş? Para toplayıcısı. Para makinesi daha fazla daha devam ediyor. Kaç dolar geldi ondan? Bir saniye göremedim tam olarak. 440 dolar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu en sondaki makine çok pahalı. Çok güzelmiş. Yani o kadar da pahalı değil. Hemen şuradaki iki tane bedava paramızı alalım. Şunu da bir alalım. Buraya da bir tane para makinesi gelsin arkadaşlar. Tamam, şimdi bunları yükseltmem lazım. Bundan da 440 dolar geliyor. Aynen, eğer bunları upgrade yaparsak ki Evet, şimdi yapacağım arkadaşlar, iyi izleyin. İlk upgrade'imizi yapıyoruz ve 440 dolar olan şeyi 550 dolar yapıyor. Yani upgrade'e çok da gerek yokmuş. Şuradan bir tane yol satın alalım. Yere düşen paralar efsane ya, yemin ederim. Para heykeli. Evet arkadaşlar, bir Tycoon'da olmazsa olmaz. Para heykeli hiçbir şey yaramaz ama burada süs işte. <laughs> Şimdi artık ikinci kat için bir şeyler satın alacağım. Oha, bu ne lan? Altın saksı geldi. Bu ne işe yarıyor acaba? Merhabalar. Oo, tıklayınca etrafı altın saçıyor. Ama la ben bunları toplayamıyor mu? Param artmıyor mu? Arkadaşlar hiçbir işe yaramıyormuş ya. Çöp ya. Bana yine çöp şeyler satıyorlar ya. Paramızı alalım, merdivenlerimizi alalım, bırakıcıyı yükseltelim bir de. Bak bunu yükseltmemişiz. Bu arada bir tane daha çark geldi. Oğlum hani gelmiyordu lan bundan, neyse çevirelim. Umarım büyük para gelir ve 15 milyon para gelir. Bekliyoruz. Zengin olmak için uğraşıyoruz arkadaşlar. Zengin olmak için kesin. Abiciğim küçük nakit. <laughs> Küçük nakite bakın arkadaşlar, 10.000 dolar oldu bir anda. Bu nasıl küçük nakit? Tabii ki seviyemiz arttığı için arkadaşlar. Bunlar da olmazsa olmaz. Yeşil iz mi? Ya bunlar ne abicim? Bunlar ne ya? Ben istemiyorum iz falan ya. Arkadaşlar boş boş şeyler veriyorlar bize ya. Hemen yukarıda yine paralarımız düşmüş. Bilgisayar alanı mı? Bir dakika. Şurada bedava bir şey varmış. Bunu bir alalım. Bilgisayar alanı ne arkadaşlar? <gasps> Tycoon değil de buraya artık bilgisayar mı geliyor? Galiba bilgisayar geliyor. Bir saniye, 5000 dolarım var mı? Var. 5000 dolarla bir tane bilgisayar aldım ve <laughs> 550 dolar veriyor bu saniyede. Çok güzel. İşte bana böyle şeylerle gel abicim ya. Artık Tycoon'daki dropperlarla falan uğraşamam ya. Artık kesinlikle bunlarla uğraşmam lazım. Bu arada oyunumuz gelmiş. Bir dakika şu oyunu bir oynayalım arkadaşlar. Aha oyun. <gasps> Arkadaşlar oyun da gelişmiş. Abicim normalde daha az dolar geliyordu. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki oyunda 300 dolar 500 dolar falan geliyordu ve 2000 dolar biriktirmiştim. Bu ne? Yanıma bir tane oyun geldi. Allah aşkına ondan devam edelim. Abicim bu ne? 15 milyon falan var onda. Allah aşkına ondan devam edelim ya. <laughs> Galiba bundan bir sonraki seviyede o. Tamam. O yüzden arkadaşlar hemen hızlıca gelişiyoruz. Hemen hızlıca gelişiyoruz ve o 1 milyonluk oyuna girmem lazım kesinlikle. Şimdi ilk önce tabii ki yapmamız gereken şeyler şu bilgisayarları güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şu duvarları da bir satın alalım. Artık zaten paramız yeteri kadar var. Evet, duvarları yükselt. Duvarlara para harca. Duvarları, pencerelere para harca. Ulan 60 bin dolarım gitti. Hala duvarlar bitmedi. Ne duvarmış ya. Şu para taşıyıcısı neymiş arkadaşlar? Allah! La oğlum burada dropper varmış. Ben bunu süs zannediyorum. Ya gittik duvarlara <laughs> 60 bin dolar harcadık boştan yere ya. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Şu para makinesini bir almam lazım. 800 dolar veren para makinesini ben burada süs zannettim. O yüzden gidip satın almadım bunu ya. Tamam, neyse ki ikinci para makinesi, üçüncü para makinesi, 3 tane para makinesi alıyoruz, bir dakika. Bu arada videoyu beğendiniz ve abone oldunuz değil mi? Size daha bir sürü hile göstereceğim. Zengin olma hileleri. Bir tane daha para makinesi aldık arkadaşlar ve bu para makineleri şu anda saniyede bana bir sürü para kazandırıyor. Bakın 824, 824, 824, bir sürü 824. Hemen yeni bilgisayarlarımız geldi. Yeni bilgisayarlarımızdan devam edelim. Evet, nakit üretir diyor. Bir tane daha mor bilgisayar aldık. Güzel. Bir şey diyeceğim. Bu niye 1000 dolar veriyor da bu 550 dolar veriyor? Çünkü bunu güçlendirmedik diye mi? Bakın bu makinenin kasası burada. Bununki burada. Bunun kasası yok. O yüzden galiba az para veriyor. Bir dakika, şimdi onu da satın alacağım. Masayı satın aldım. Abicim neden gelmedi bunun kasası ya? Ah şimdi gel. Tamam. Sakin ol, sakin ol. Şimdi geldi. Şimdi bunu aldım. İkisi de 1000 dolar mı verecek yoksa bu mu sadece? Tamam, sadece bu. Bunu da satın alırsak bu da verecek. Abi bu ne ya arkadaşlar, ayrı ayrı satıyorlar ya. Bunlar da iyice yemin ederim var ya, buldular zengin adamı soymaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bir tane bedava bir şey geldi. Bir dakika, yükseltilebilir monitörümü yükseltmek için ekrana tıklayın.
Ne? Oo, tıkla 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 tıkla. Tıkla, 50 kere tıkladım ve o anda yükseldi mi? Ne oldu şimdi? Artı 500 dolar. Aha, bedava. Arkadaşlar ya çok güzel. Tamam, ben otoclicker'ı açtım. Şu anda hepsini yükselteceğim. Bu da bedava. Bunu da yükselt. Normalde 1100 dolar veriyordu arkadaşlar. Şimdi artık 1600 dolar verecek. Yani 500 dolar daha fazla hediye verdilermiş oldular bize. Güzel. Beğendim. Kesinlikle beğendim. Şimdi şu biriken paramızı da bir alalım. Tamam mı? Kaç dolarımız var? 158 bin dolar. Şu oyuna bir girelim bakalım kaç paralık geldi. 18 bin dolarlık gitgide artıyor ama az önceki 1 milyonluk yol gelmedi arkadaşlar. Tabii ki şu anda gelmedi. Muhtemelen Tycoon'un en sonlarına doğru daha çok zenginleştikçe daha fazla para verecekler. Baksanıza biriken paraya. 190 bin dolar birikti. Şimdi artık dolarları topluyoruz. Şimdi şuraları bir satın alalım. 500 bin dolarımız var zaten, para bırakıcı. Aa, la bu da mı süs değilmiş? Yemin ederim bu da süs değilmiş. Daha burada daha devam ediyormuş arkadaşlar Tycoon ya. Ben bunları hala süs zannediyorum. Şu yolumuzu bir alalım artık arkadaşlar. Satın alamadığımız ne kaldı? Meşe Wall Cry. Bu neymiş? Oo, kask mı bunlar? Ya almayacağım ya valla hiç istemiyorum biliyor musunuz ya? Ya bu tip ne bu ne? <laughs> Size demiştim almayacağım hiç istemiyorum diye ya. Dekorasyonlar varmış arkadaşlar. Sonraki kat merdiveni. Heh, bizim satın almamız gereken şey zaten orada bizi bekliyormuş arkadaşlar. Şunu satın alacağız ve artık iki... Aa, buradaki merdiven birazcık değişik ama. Neyse şunu bir alalım. Biriken paramızı alalım. Yukarıya düşmeye başladı paralar. Şimdi ne var? Kilitli kasa mı? Bunlar ne lan? Bir dakika yalnız şurada satın almadığımız bu vardı. Gözlük vardı. Şapka vardı. Şunların hepsini bir alalım da şöyle çirkin çirkin bir gezelim arkadaşlar. Bu katı bitirdik. Artık yukarı çıkabiliriz. Bu arada bedava bir tane çark geldi. Allah aşkına bir tane büyük para gelsin. Kaç para gelecek gerçekten çok merak ediyorum ya. Bir tane istiyorum lan, çok fazla değil, bir tane. Evet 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 evet, küçük değil. Gerçi bu sefer küçük de 77 binmiş ama keşke büyük gelseydi. Şu kilitli kasamızı bir alalım bir dakika. Şuradaki paramızı da alalım arkadaşlar. Kasayı açmak için tıkla mı? Tıkla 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 tıkla. Bir dakika, auto clicker'la hemen tıkladım. Bu neymiş? <gasps> Allah, bu ne? Abi yeni yeni şeyler geliyor ya, bu ne böyle? Şuradaki kasayı da açmam lazım acilen. Hemen bunu da açtım. Bir de şunu da şimdi tıkla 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 tıkla. Kaç para kazandırıyor? 2700 dolar. Arkadaşlar ben şimdi bütün kasaları açtım, tamam mı? Bir de bunları şimdi yükseltmeleri geldi. Bu neymiş bir bakalım. <gasps> 4300. Neredeyse iki katı olmasa da baya bir arttı. 300 bin dolara değer mi? Kesinlikle değmez. Ama olsun, yine de bunları da yükselteceğiz tabii ki de. 800 bin dolarımız oldu. Şimdi şu para taşıyıcısını bir satın alalım. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Daha fazla para, daha fazla para, daha fazla para istiyorum. Bunlar ne? 6500 dolar. Ulan şu kasalar koskocaman para kasaları, hatta iki tane de para torbası var. Ondan bile daha fazla veriyor. Bu nasıl bir makine ya? O zaman bunlar çöpmüş. Hiçbir şey yaramıyorlar. Durun bir dakika, şimdi bir de bunun ultrası var. Onu satın alacağım. Evet, ultrasını satın alıyoruz. Ultrasından kaç para geliyor? La oğlum bu nasıl ultra lan? La zaten bunlar hepsinin makinesinin adı ultraymış zaten ya. Ben de farklı bir şey geliyor sanıyorum. Arkadaşlar 2 milyon para biriktirdik şimdi ama hemen harcayacağız, merak etmeyin. Hemen hemen bakın anında bitti. Gördünüz mü? 2 tane şey satın aldım ve anında bitti. Şimdi şunu bir satın alalım. Bu neymiş? Konveytör uzmanı daha hala para. Güzel güzel. Şimdi bunları böyle bitirdik. Şunları da şöyle bitirdik. Sonra buradakileri bitirdik. 3. kat mı bu? Aynen, burası 3. kat arkadaşlar ve 3. kat inanılmaz verimli oldu ya. Paramızı bir anda arttırdı. Alt katta 100 bin dolar falan kazanıyordum. Şimdi arkadaşlar saniyede 100 bin dolar kazanıyorum zaten. Bu kaç para veriyormuş hemen bakalım. 7100 dolar. Gitgide artıyor. Gitgide artıyor. Bundan bir sonraki dropperlar, yani bir üst kattakiler 10.000 dolar falan vermesi lazım ki böyle yani kendimi hafiften bir zengin hissedeyim.
<laughs> Şimdi bir tane daha makine var, 750 bin dolar. Bakalım şimdi kaç saniyede birikecek. Gördünüz mü? Bakın şimdi 700 başladı bir anda, şimdi hop 3 saniyede 800 bin oldu. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar tabii ki bunları da upgrade edeceğiz ve başka da bir şey kalmadı bu katta. Bu katı komple bitiriyoruz. Hemen bir de oyunumuzu oynayalım. Bedava para. Bedava paralar çok severim. 250 bin 250 bin veriyor. Çok güzel. Gitgide arttı bunlar. Baya güzel. 280 bin, 100 bin, 170 bin, 56 bin, 280 bin, 250 bin ve yaklaşık 2 milyon para verdi bize bu oyun. Sırf 2 senede 2 milyon dolar kazandım. Çok güzel, yemin ederim ya. 3 milyon dolarımızla hemen şunları yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim arkadaşlar. Bunu da yükselttik. Bir anda bitirdik burayı. Oha, çok güzel oldu. Şimdi bunlar saniyede ne kadar veriyor? 7100 veriyordu. Kaç göremedim ki arkadaşlar, o kadar hızlı gitti. 9900. 10.000 dolar demiştim ya, tam da 10.000 dolar oldu işte. Şimdi artık şu sağdaki soldaki şeyleri, gereksiz şeyleri bir satın alalım arkadaşlar. Artık süs yapıyoruz. 200 bin dolar duvarlarımızı satın alalım. Bu katta hiç duvar yok. Bu katı bir komple bitirelim arkadaşlar. Duvarları yükselt. Birazcık daha duvar yükselt. Son bir pencerelerimiz kalmış. Pencerelerimizi koyalım. Son bir duvarları yükselt kaldı 700 bin dolarlık. Ve onu da yaptık. Artık merdivenlerimizi alıp bir üst kata yerleşiyoruz. Bir de la oğlum üst kat gelmedi. Üst kat nerede abicim? Alo abicim, burası mı üst kat? Bu nasıl üst kat böyle? He, şurada <laughs> satın alacakmışız bir saniye. Tamam, üst katı da satın aldık. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane artık çark geldi. Ya şu çarktan sabahtan beri küçük para alıyorum. Allah aşkına bir tane büyük para ver ya. Kaç para verecek çok merak ediyorum. Bir tane ver de merakımız gitsin en azından. Allah'ım ya, artı bir dönüş verdi. Ne yapacağım lan ben artı bir dönüşü? Hadi kardeşim, güzel kardeşim, lütfen bana bir tane büyük para verir misin acaba? Merakımdan soruyorum yani. Yoksa ihtiyacım olduğu için. Allah'ım ya. Yemin ederim bunu beklerken bir sürü para birikti arkadaşlar ya. Hadi kardeşim, yine artı bir. Ya döndürmeyeceğim artık, yeter, bu ne? Son. Hadi Allah aşkına lütfen. Büyük para istiyorum. Büyük para istiyorum. Orta para geldi, 1,5 milyon. Yani arkadaşlar fena değil. Büyük para gelse bir herhalde 3-4 milyon verirdi diye düşünüyorum. Ama vermedi maalesef. Tamam hadi bakalım. Şunları satın almaya başlayalım. Mini konvektör. Yine yeni yeni konvektörler üretiyoruz arkadaşlar. Upgrade de ettik. Kaç para veriyor? 13.000, 19.200. Ulan ben 20.000 dolar 10.000 dolar bekliyordum arkadaşlar. Bir kattan direkt 20.000 dolarla başladı. Hem de ilk, yani ilk dropper bu. Arkadaşlar yavaş yavaş aynı şeyleri vermeye başladı fark ettiyseniz. Yani şu anda neredeyse sürekli sürekli aynı şeyler oluyor. Hatta şu karşıdaki adam bizim Tycoon normalde kaç katlı arkadaşlar? 2, 4. Şu an 4. katı tamamlıyoruz. Bu adam bayağı bir 7 katlı falan, 6-7 katlı tycoon yapmış. Hemen bir bakalım ne var ne yok. Gerçekten meraktan bakıyorum ya abicim. Yoksa aynı işi ben de yapacağım, <laughs> o yüzden değil yani. Nasıl bu adam 40 milyon parası birikmiş, adam toplamıyor bile arkadaşlar, o kadar zengin. Bu ne böyle? Tamam bu katı biz yap. Aa, bu katı yapmadık. Şimdi biz şu anda bu katı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bunları yaptıktan sonra bunları yükseltecekmişiz. Sonra buraya böyle sınırsız tycoon yapacağız. Tamam, bir sürü dropper yapacağız. Bunun bir üst katına bakalım. Burada da mavi yol var ve bunlar ne? Yükseltmek için tıklayın diyor. Oğlum lan bunlar niye tıklamadın lan, bunlar tıklaman lazım ya, unuttun mu? Allah'ım ya, adam oynamayı bilmiyor ama çok zengin <laughs> arkadaşlar, nasıl yaptı bilmiyorum. Burası var. Bundan sonra bir de burası da var. Bir dakika, şu paraları ben toplayabiliyor muyum? Tabii ki de toplayamıyorum. Bu ne, altına oda portalı mı?
<gasps> Lan burası neresi? Kardeşim selamünaleyküm. Bura nere lan? Abi bu da aşırı zengin. Bir tane portal var ve daha burayı bitirmemiş. Buranın da bir üst katı var. Yemin ederim çok merak ettim ya. Hemen çabuk benim tycoon'a gidiyorum. Çabuk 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 çabuk. Daha bir sürü işimiz var. Hemen şimdi bunları tabii ki tıklayarak yükselteceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç bin dolar artacak. Yani şöyle bir 1000 dolar falan art. 5000 dolar artıyor abi direkt. Çok güzel. Hepsini yükseltelim. Hepsini yükseltelim. Zaten para harcamıyoruz arkadaşlar. Direkt yükseltecek <laughs> çok güzel olur. Normalde 19.000 veriyordu arkadaşlar. Bunu yaptığımızda 24.000 dolar falan, 25.000 dolar. Aynen 24.000 dolar veriyor. Şimdi işte bu az önceki arkadaşlar konvektörler, tamam mı? Bunlar birazcık pahalı olabilir. O yüzden oyun gelmiş, hemen şu oyunumuzu bir oynayalım. 300.000 dolar, 300.000 dolar veriyor arkadaşlar. Oyuna bakın. Oyunda ne kadar büyüdü. 476.000 dolar verdi az önce. <laughs> Abi inanılmaz. 450.000. Şuna bakın ya, 3.3 milyon. Neredeyse 3.5 milyon para verdi. Az önce 1 milyon aldım diye seviniyordum. Şimdi 3.5 milyon verdi ya. Duvarlara para harcamayacağım arkadaşlar. İlk önce şu dropperları satın alacağım. Mavi mini damlalık. Buna bir tane mi? Gerçekten mi? Abi arkadaşlar bunların hepsini bitirmek yaklaşık olarak hesaplıyorum 35 dakikamı falan alacak galiba. Şaka yaptım, şaka yaptım. Bir sürü paramız birikmiş. Paralar da hızlı hızlı birikiyor ya artık. Bunlardan var ya inanılmaz para gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar tahmin edin ne oldu? Ben şimdi bunların hepsini bitirdim. Ondan sonra bir de hepsini tek tek 4 milyon 4 milyon hepsini upgrade dedim. 10.000 dolar veriyorlardı, artık 33.000 dolar veriyorlar. Bir de bir sürü para biriktirdim. Şimdi artık duvarları yükselterek başlayabiliriz. Şu katı bir hemen bitirelim. Tamam. Merdivenlerimizi bitirdik. Duvarları yükselttik. Tamam. Burası halloldu. Şimdi sonraki katın parasını da verelim. Yolumuzu alalım. Dekorasyonumuzu ve ikinci kat merdivenlerimizi alıyoruz. Bu katı komple bitirdik mi? Bitirdik, güzel. Bir tane de çarkımız varmış. Hemen çarkı çevirelim. Tabii ki de yine bize küçük para gelecek arkadaşlar. Ya da şey gelir. Artı bir dönüş gelir. Ne gelecek ki başka? Bakın dedim ve orta nakit geldi. Küçükten iyidir. <laughs> 7 milyon geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi şuradaki bedava şeyimizi alalım. Paramızı da alalım. Evet, mavi para konveytörü işte bu. Şu abi de görmüştük ya, bundan işte arkadaşlar. Şimdi bu önemli olabilir. Bu kesin bize baya para kazandıracak. 7 milyon para veriyorum buna. Bu şimdi kaç para getiriyor? 44 bin getiriyor. Az önceki upgrade dediğim halde 33 bin getiriyordu. Bu 44 bin getiriyor arkadaşlar. Hepsini bir satın alacağım şimdi. Bir de upgrade ettim bunları. 55 bin, 66 bin. Bir dakika, bir tane upgrade'den geçi. Şurada iki tane upgrade olmuş. Allah, bir tane. Aa, nadir bir tane şey geldi arkadaşlar. Artı bir tekerlek döndürmesi geldi. Ve büyük para. Oh be, sonunda 12,5 milyon. Oh be, yemin ederim var ya, o kadar iyi geldi ki bu, anlatamam ya. Sonunda ya. Çok merak ediyordum kaç para veriyor diye. Gerçekten bayağı fazla para veriyormuş. Mavi yolumuzu satın alalım arkadaşlar. Para süslemeleri. Burada bunları upgrade etmeyeceğiz mi ya? Ya bu böyle mi kalacak? Arkadaşlar ya, bunları upgrade etsek güzel olurdu. Tamam yani güzel para getiriyordu. Bunlar süsmüş. Ben bunları para sandım. Aha bir dakika bir dakika, geldi buraya. Tıklama yükseltmesi diyor ama bu paralı. Ulan normalde bedavaydı bu. Neyse duvarlarımızı başlatalım. Mavi para çantamızı alalım. Bunlar dekorasyon zaten ya. Bunları boş ver. Ve şimdi şunlarla uğraşacağım. Şimdi ilkini bir alalım bakalım. 10 milyon yükseltme. Şimdi bunları tıklıyoruz. Bu şu anda kaç para getiriyor? 44 bin dolar indiriyor aşağı. Bakalım şimdi kaç para getirecek? 5 bin dolar mı? Yani 49 bin dolar.
Aynen 49.500 güzel. Arkadaşlar bunların hepsini açınca hepsini açtım, hepsini yükselttim. Buraya bir tane küresel konvektör diye bir tane yeni bir tane konvektör geldi. Buna damlalık alacağız. Allah aşkına bir dakika, bu kaç para verecek ya? Yani böyle bir 60.000 dolara yakın para vermesi lazım ki güzel bir şey olsun. Yoksa yemin ederim hiçbir işe yaramaz. Evet deniyoruz. Kaç para getiriyorsun kardeşim benim? 38.000 mi? La 38.000 ne la? Oğlum tenis topu indiriyor zaten aşağı. Bu ne, pimpon topu indiriyor aşağıya. Tamam yükseltince 55.000 dolar oldu. Bir de bunu yükselttik 55.000. Tamam 55.000 fena değil işte. Tamam güzel oldu şimdi. Ben de zaten 45.000 55.000 civarı bir şey bekliyorum demiştim. Güzel oldu. Şimdi bunların hepsini tamamladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hepsini upgrade dedik. Hepsini hallettik. Şu an burayı komple bitirdik. Şimdi artık bir üst kat için merdivenlerimizi ve duvarlarımızı... Abi değişik değişik merdivenler geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yalnız duvarları yükseltmek için 9 milyon <laughs> birazcık çok değil mi? Abicim alt tarafı şunu yaptın ya. Bu ne ya? Bir de şimdi pencereler için de 13 milyon istiyorsun. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Bir üst kat için 20 milyon falan da isteyecekler. Oho. Pencereleri ve şu duvarları yükseltmeye 15 bin dolar istedi ama Allah'tan bir sonraki kat için 8 milyon istedi arkadaşlar. Allah'tan onu fazla yapmadılar yani. Ve üst kat geldik. Hemen çevirmemiz gelmiş. Onu çevirelim. Ve büyük para 17 milyon. Şimdi arkadaşlar işçi alanıyla başlayalım. İşçi alanı ne gerçekten bilmiyorum. Allah'tan 50 milyon paramız var da birazcığını alabileceğiz. He anladım. Buraya işçiler geliyor ve kazanmaya başlıyoruz. Kaç para getiriyoruz kardeşim benim? La göremedim ya. 66 bin. Yani 66 bin için değer mi arkadaşlar? Çok fazla para istedi ya çünkü. 30 milyona yakın para verdim oraya. Ama 66 bin getiriyor. Allah'ım ya. Arkadaşlar şimdi şurada iki tane şey aldım. Buraya da yeni bir şey geldi. Bunları da aldım. Bunlara 8 milyon verdim. 22 bin para kazandırıyorlar sadece. Oğlum 22 bin için mi 8 milyon para veriyorum? Artması gerekirken daha çok azaldı ya. Alt kattaki dropperlar 55 bin kazandırıyordu. Bu 22 bin kazandırıyor. Allah'ım ya. Kazıklanıyoruz gibi hissetmeye başladım arkadaşlar. Normalde zenginleşmemiz lazım. Fakirleşiyoruz ya. Yemin ederim en güzel parayı bu kazandırıyor arkadaşlar ya. Başka bir şeye para kazandırmıyor ya. Şu oyunu iyi ki yapmışlar. Bu oyun olmasa var ya. Oho. Bakın 18,5 milyon getirdi ya direkt. Şimdi arkadaşlar buradaki tüm dropperları bitirdik. Buradakileri de hepsini bitirdik. Şimdi bunlara bonus para vereceğiz. Yani bonus maaş vereceğiz. 6 milyon maaş verdim. 66 bin dolardan 77 bin dolara çıkarttı. Güzel. Bunların hepsine birazcık maaş verelim biz. Ki güzel iş yapsınlar arkadaşlar ya. Bunlar bize para kazandıracak. Bunlar bizi zengin yapacaklar. Evet evet, al kardeşim sen de al. Şimdi bunların hepsine parasını verdik. Bir de şimdi şu dropperları çift dropper yapacağız tabii ki de. Allah'ım ya. Ve evet şimdi bunları da bitirdik. 20 milyona altın odanın kapıları bize açıldı. Fakat 20 milyon harcadım. Şu portalı aldım. Gerçekten ne olacak aşırı merak ediyorum arkadaşlar. Altın oda portalına girişimizi yapalım bakalım. Merhabalar merhabalar. Burada bedava bir şeyler varmış. Bedava dönüş, bedava para toplayıcı. 10 milyona altın oda konvertörü, 10 milyona altın oda şeyi. Bu bize altın mı kazandırıyor şimdi? 27.500 dolar kazandırıyor. Yani altın kazandırmıyor. Oğlum ben zaten aynı şeyleri yapıyordum ya yukarıda. Allah'ım ya. Altın oda altın oda dediniz. Muhteşem bir altın oda dediniz. 30 milyon dolar verdim ben bu oda için. Kazandırdığı paraya bakın arkadaşlar. Çok az kazandırıyor şu an gerçekten.
Bir de işin kötüsü buraya şey de gelmiyor. Kasa da gelmiyor. Yukarıya kasa geliyordu sürekli. Onları topluyordum. Ondan da 1 milyon 1 milyon sürekli para geliyordu arkadaşlar. Burada o da yok. Hemen şu altın odayı yapıp hemen bir an önce kurtulmam lazım buradan. Arkadaşlar altın odanın birazını bitirdim ama gerçekten şu an zarar ediyoruz ya. Vallahi zarar ediyoruz ya. Şuna bak, 26 milyon dropper'a veriyorum. Kazandırdığı para 27 bin. Ben o yüzden buradan çıkıyorum kardeşim. Tamam mı? Altın oda istemiyorum, dolandırıcı altın odayı. <laughs> Ve bu katın üstüne çıkıyorum ben direkt arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet, duvarlarımızı yükselterek başlayalım. Her zamanki gibi pencereler, duvarlar, pencereler, duvarlar. Sonra duvarları yükselt ve ikinci kat merdivenleri ve ikinci kat. Baksanıza sonraki kat için 20 milyon istiyor. İçeride bir tane dropper için 20 ve 26 milyon istiyordu arkadaşlar ya. Tabii ki de yani zengin olma oyunu oynadığımız için böyle tuzaklar karşımıza çıkacaktır. Böyle dolandırıcılara sakın ama sakın paranızı kaptırmayın. Ben sizin yerinize kaptırdım. <laughs> Evet, çok güzel arkadaşlar. Aman ne güzel. Burayı tamamladık ama bilin bakalım ne oldu. Altın portalı tamamlamadan üst kata çıkamıyormuşuz. Çünkü şu an satılacak hiçbir şey yok burada. Abi Allah'ım ya. Arkadaşlar tamam, mecburen dolandırılmak zorundaymışsınız. Mecbur yani. <laughs> Evet, şükürler olsun, bitirdim. <laughs> Şimdi hemen bir ana üste geri dönelim. Oh be, tamam, buraya gelmiş arkadaşlar. İkinci kat için merdiven. Ve bir üst katımız hayırlı uğurlu olsun. Evet, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bir alt kat gerçekten çok zordu ya. Şimdi şehir planlama kurulu nedir? Gerçekten benim gökdelen mi? Oha, bina dikiyoruz. Bu arada şu anda oyunda arkadaşlar kimse kalmadı. Bakın bir tek ben kaldım burada. Gökdelen açtık, buraya geldik ve 55.000 dolar. Güzel. Bu güzelmiş bak. Şimdi arkadaşlar buraya birkaç tane gökdelen diktik, tamam mı? Şu anda saniyede şehir geliri 330.000 dolar. Şuraya bir tane helikopter koydum. 357.000 dolar oldu. Aa arkadaşlar bir dakika, az önce bir tane yazı çıktı. Oynadığın için teşekkür ederiz. O yüzden sana bir spin verdik diye. Ama şu anda bug'a girdi. Az önce de bug'a girmişti de sonra düzeldi. Oyun bitti mi yoksa? Şu an 7. katmandayız. Tamam mı? Şuradaki gökdelenleri diktik. Sonra bunların hepsini üzerine birer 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 helikopter koyduk ve saniyede 1.2 milyon kazandırıyor. Bu inanılmaz. Direkt yani böyle dropper olamaz yani. Çok güzel. Şimdi bir dakika, daha hala bitmemiş oyun. Yol falan satın aldırıyor bana. Yol falan satın aldırıyorsa demek ki bitmemiştir. Ya spin verdi de arkadaşlar oyun şu anda bug'da. Bir dakika. Şimdi şu oyuna bir gideyim geleyim, belki düzelir. Abi 40 milyon <laughs> bitirdi. Bu nasıl oyun? 40 milyon verdi. Aha tamam, düzeldi arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hem bir tane bedava çarkımızı çevirelim. Bir tane büyük para verdi oyunun bitişi şerefine. Aha bir tane daha spin verdi bu arada. Ve oyunun bitiş şerefine bir tane büyük para 50 milyon. Abi oyunu galiba gerçekten bu sefer bitiriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha büyük para ver be lütfen be. Tamam, bu sefer de küçük para verdi. 16 milyon geldi. Güzel. Çok zengin oldum. İlk defa bu kadar çok param var. 190 milyon param var. Şunları da toplayalım. Tamam. Şimdi workers. Galiba işçiler arkadaşlar. 20 milyona. Yine işçi alıyoruz. Allah'ım ya. Allah'ım yeter artık ya. Ulan parayı bitirdik. Kaç para getireceğim bize? Bakıyoruz. He, bu zaten şuraya eklendi. Bir dakika, 1.2 milyondu galiba arkadaşlar. Bir bakalım. 1.7 milyon olmuş. Tamam, güzel para getiriyor. Tamam. Dekorasyonlar var. Dekorasyona bir daha para falan vermem ya. 30 milyon verdim şu dekorasyona. Arkadaşlar yanıma bir tane adam geldi ve adam full. Vallahi full. Oyunu bitirmiş adam. Bir saniye geliyorum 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 geliyorum. Abicim az bir şey bekler misin ya? Birazcık inceleme yapmamız gerekiyor da şu anda son dakika olay inceleme merkezi geldi. Adamın 150 milyar mı? Milyar birikmiş arkadaşlar. Bakın milyon değil milyar. Merhaba maviler. Buraları biz de yaptık zaten. Bundan sonra evet burayı biz yaptık. Evet altın odayı da yaptık maalesef. Ve gökdelenler. Evet gökdelenlerden sonra çalışanlar da fulllemiş. Çalışanlardan sonra bir üst kata geçmiş. Evet teşekkür ederiz. Biz de yapacağız birazdan. Burada yemek masaları restoran var. Bunlar da galiba restoran için para üretiyor arkadaşlar, anladım. O da güzelmiş. Hemen şu bir üst katı var bunun. Bir üst katı arkadaşlar. Burada internet, bir saniye, burada sanal sunucular falan var. Sunucu odası burası. Tamam bunu da hallettik. Abi bu ne, bir sürü var. Burada ne varmış? Kola restoranı açıyoruz arkadaşlar. Kola fabrikası. <laughs> Sonra bir tane de para adası var arkadaşlar. Para adası da burası. Orayı da yaptıktan sonra bir de para adasını yapıyorsun arkadaşlar. Para adası bir de iki katlı. Bu da muhtemelen dolandırıcıdır arkadaşlar. Evet para odasını da bitirdikten sonra ana üssüne tekrar dönüyorsun. Daha bitmedi. İki katlı para odasını yaptıktan sonra bir de burası var. Burada da helikopterler var. Abi şu an burada. Oo, daha bu oyun devam ediyor galiba. Abi ben kaçıyorum. Abicim görüşürüz. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz abicim. Arkadaşlar bu oyun yemin ederim bitmiyor ya. Ne kadar zor bir oyun yapmışlar ya. Kaç saattir uğraşıyorum daha arkadaşlar 7. kata çıkabildim. Oyun abi daha 13. katta ve devam ediyor. Muhtemelen 20 kat falan vardır ya. O zaman şöyle yapalım. Bugünkü bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Bundan bir sonraki bölümde de eğer bu videoya 1000 like gelirse bundan bir sonraki bölümde oyunu bitiririz. Hatta şu paramızı da hemen harcayalım. Artık 200 milyon hiç para bile değil. 2 saniyede hemen harcanıyor arkadaşlar. Baksanıza aha, bitti bile para. Eğer bu videoya 1000 like gelirse arkadaşlar bundan bir sonraki bölümde dediğim gibi oyunu bu sefer bitiririz. O yüzden videoyu beğenin ve hemen kanalıma abone olun, tamam mı? Şimdi hemen bir saniye son kez şunu bir çevirelim bakalım. Eğer büyük para gelirse zengin olduk. Eğer küçük para gelirse fakir kaldık. Büyük para gelmedi ya. Son saniye kaçtı ya. Tamam küçük para geldi arkadaşlar. 21 milyon. O da güzeldir. Şunu da aldık mı? Son bir 58 milyon kaldı. Tamam ben bunu alacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.